Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer de Creepy Nights at Freddy's'in yeni bölümünde karşınızdayım. 3. bölüm değil mi? Aynen. 3. bölümdeyiz şu anda. Evet. Yeni bir seriye hepiniz hoş geldiniz. Night 3'te kalmıştık. En son 3. gecede bakalım bizi neler bekliyor. Çok korktuğum bu oyun. Çok ürktüm bu oyun. Ama umarım korkmam. Neyse. Ben şunu bir susturmak istiyorum. Artık gecede başlayalım. Şimdi. Umarım ölmem. Hani umarım jumpscare falan yemeyiz. Şimdi ben bu onu... Lan ne öyle? Lan! Onu sikeyim lan böyle. Oğlum kaç. Gel gel buraya, gel buraya, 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 buraya. Abi daha demin ne oldu lan öyle? Evet, tablete bakayım dur. Tablete ne bakıyordum? Bir tablete, ha, space, tamam. Tamam, daha ilk ayak sesim şu an geldi. Hadi bakalım, umarım. Dur, space'e bas bakalım. Şuradaki ne ya? Şurada bir şey vardı orada. Bakayım buraya tekrar, gideyim buraya ben. Ha, gitmiş. Kaç! Kaç! Kapısı var. Geziniyor lan o. Ama geziniyor. O ne ayak lan o? Dur bakayım. Aa, buraya gitmiş. Tamam, Bonnie gitsin. Bonnie bütün her şeye gitti o. Yere gitti büyük ihtimalle. Bonnie. O Foxy nerede çıktın lan sen? Abi bu ne ayaklar ya bunlar? Kapı kapanıyor mu? Tamam. Oğlum nerede bunlar? Ha, buraya göre burayı kapıyı kapat o zaman öyleyse. Tamam, dur o zaman. Tamam. Foxy şu an koşmaya hazırlanıyor. Oraya gitmek istemiyorum çünkü o da bir kapıyı açtı. Şey kapı, o mutfak kapısını açtı. Ben korktum yani şu an. Oğlum demek ki ananı sikeyim. O mu lan o? O Freddy büyük ihtimal. Evet, aynen Freddy'miş, tamam. Foxy bir koşsun o zaman. Ben koşmuyor. Ama koşmasını isterdim. İsterim yani. Saat 1. 1'e geçiyor. Hadi bakalım. Saat 1 hadi bakalım. Şarjım çok az şarjım var. Ama olsun diye artık yani getirmeye çalışacağım. Umarım yeter. Lan ne oluyor ha? Ben de oyun koşuyor mu? Sizde koşuyor mu bilmiyorum. Yani şu an videoda koşuyor mu? Foxy bir yok. Yani şu Foxy koşsun da. Yani ben şu gece şey yapalım. Şu oyunu bir <gasps> çıkıyor geliyor, kapa kapa. Lan kafasına kardeşim benim. Evet. Aa, Foxy geliyor.
Bonnie nerede? Evet, Chica burada. Allah kerim. Tamam. Tamam. Tamam şimdi bu açacağım şimdi. Chica şimdi bu Bonnie burada mı? Yok, Bonnie burada yok. Ha, o zaman sıkıntı büyük. Dur bakayım. Foxy'e bakmam lazım. Ha, Chica burada. Bonnie burada. Tamam, ben Foxy'ye bakmam lazım. Ya Bonnie geliyor ya. Kaba kaba. Chica burada. Baksana. İki yerden şey ses çıkıyor. Burada bu da. Bak şu Bonnie gitti gözüküyor da Chica'nın gitti gözüküyor mu bilmiyorum da Bonnie gitti gözüküyor ama. Ha, Bonnie geldi lan. Oğlum sen niye gidiyorsun? Sen gitsen kardeşim, Bonnie git. <clears throat> Şimdi iki yerden damga yiyoruz ya. Abi ver damgayı şey. Sıkıntı. Oğlum sıkıştım burada. Kaldım bu yerde, ufacık bir yerde. Neden küçük bir yer burası? Şöyle girip şöyle girip geliyoruz mu? Bak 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 benim ayaklarım eğiliyorum kalkabiliyorum ya. Oğlum ben gariban bir güvenlik görevlisiyim ben. Vallahi bak beni bırakın. Lan gariban bir güvenlik görevlisine ne yaptırıyor bunlar ya. Saat da 3. 3 de hatta 2. Gittim bu açayım ben, ne yapayım? Gittin mi sen? Gözükmüyor ki abi gittik yere falan da. Dur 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 amına koyayım. Bak yine birileri kamera falan kapatıyor. Ve bu hiç hoş değil. Oğlum böyle burada. Bu ne? Açayım şey. Kapıyı açmam ki. Açayım kapıyı abi. Çık herhalde, çıka. Çıka yok. Fox hazırlanıyor yine. Bak. Bunlar ses çıkararak gidiyorlar ama bunlar yani onlar gitmedikleri için. Yani bilemezsiniz yani mesela. Yani geldik gene falan. Abi öleceğiz gibi saat 3 çünkü. Ulan buna gitse şey yapacağım. Ama gitmiyor ki ama. Şuradan aslında kaçıp gitmek yani gitmek istemem ama burada Foxy var. Ulan saat 3 mü? 3 saat şu an.
Çıkar ağaç gitmiş. Tepki verse şey ışıklar. Bakacağız zaten tepki vermiyor. Gitti mi lan? 18. Gitti mi? Merhaba. Oho. Saat kaç? 3 saat. Böyle az kaldı. Şunu bir şey yapsak. Şuradaki hemen gidecek mi acaba? Buradan böyle. Oğlum. Saat 4'e. Saat 4'ten daha yeni oluyor tabii şu an, evet. Işık şu an. Ha şey bir dakika. Onu sikeyim. Şu an Freddy şu an bu kapı açamıyor. Çünkü Freddy koştu böyle geldi. Foxy nerede? Foxy orada dursun. Ben şimdi çıkışta sıkıştım ya ama şimdi öleceğim büyük ihtimal. Öldüm yani şu anda. Kapı açacak, öleceğim büyük ihtimal ama benim yapacağım yok yani, çok zorlaşmış. Ha yani gidiyorlar. Aç şunu aç. Yani sonunda yani güzel kardeşim benim. Bu falan biraz hızlanmış. Çünkü şu an Freddy acayip. Ben kapı açabilir miyim? Açamam değil mi? Açamam. Açamam. Foxy. Bir dakika, Foxy oradan mı geliyormuş? <gasps> O zaman biz sıçtık o zaman. O zaman biz sıçtık. Yani sağ şu an 4 öldük büyük ihtimalle ama bir anda sıçtık yani. Şimdi nasıl %3 4 M. Ben şunu bir yavaştan kulaklığı çıkarayım. Şarjım bitecek büyük ihtimalle. Yani öldü. Ananı sikeyim, Freddy orada. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim lan. Evet. Chica önümüzden geldi ve Chica önünü kapattı. Biz de öldük. Freddy'nin ne yaptığını gördük beyler. Freddy ne yapmış? Freddy demek ki koşuyormuş. Dev gibi eşek kadar koşuyormuş yani. Bizi kovalıyor yani. Tamam sen sus. Şimdi ben şunu alayım ben. O şey biz bakalım. Oğlum o çok fena ya. O gidelim mi dakika diyeceğim de. O mu acaba o istek miydi lan? Allah Allah garip ya. Vallahi garip. Lan bana mı bakıyor lan yoksa? Allah Allah. Allah çok garip ya. Allah çok garip. Bir tane garip yani. Neyse boşalım biz. Gidelim bu aradan. Ofise gidelim ofisten. Allah'ım bu ne ya? Aç şunu. Şu şey aç tamam. Evet ha şu an 1:12 21 hatta şu an 1 bile yok. O yüzden 1'e kadar bir şey yapmıyorlar. Bunlar çıkmıyorlar. Bir şey yapmıyorlar. O yüzden ben biraz şu mekanda biraz. O bu oyun çalışıyor mu lan şu an? Bu ne? Ha bu oyun çalışıyor şu an. Bu ne? Aynen şu an bu ne yavaştan geliyor. Gelsin ben. Ananı sikeyim. Oğlum bu Freddy ne ayak lan? Bir dakika oğlum ben korktum şu an. What the fuck? Yok abi yok ben buna ruh yetmiyor. Oğlum. What the fuck? Neyse arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize bugün görüşmek üzere, bay bay diyorum.